Sayın Tarım Müdürüm, değerli ilimizin basın mensupları, Milli Eğitim Bakanlığımız ve Tarım Orman Bakanlığımızın bir Haziran iki bin yirmi iki tarihinde imzalamış olduğu protokol kapsamında ilimizde de Kaman Türk Telekom Meslek Lisemizde, yani eski ismiyle Tarım Meslek Lisemizde tarımcılığın, hayvancılığın geliştirilmesiyle ilgili Tarım Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığımızın protokolü kapsamında bu protokolün içeriğinde neler var? Bunları size şu anda Tarım İl Müdürümüzle beraber sunacağız. Tabii malumlarınız ülkemiz ve dünyamız pandemi sürecinden geçti. Pandemi bittikten sonra işte Rusya ve Ukrayna savaşı başladı ve bu olaylardan sonra gördük ki gıdanın dünyada vazgeçilemez bir arz olduğu ve gıda üretiminin ülkelerin kendi ihtiyaçlarını karşılaması gerektiği ön plana çıktı. Tabii bu gıda üretiminde iklim değişikliğinin de çok büyük önemi oldu. İklimlerin değişmesi, savaşlar, insanların biraz daha tarım toplam, toplumundan şehir toplumuna geçiş süreci tarımdaki e, ihtiyacı çoğalttı, üretimi azalttı. Arz ve talep dengesini sağlayabilmemiz için de ülkemizde tarım meslek liselerimizin önemi bir kere daha ön plana çıktı. Bu ön plana çıkmasından kaynaklı olarak da ülkemizdeki tarım meslek liselerinin altyapılarının kapasitelerinin iyileştirilmesi, öğrenci sayılarının arttırılması ve kapasitesinin geliştirilip ülke ekonomisine katkı sağlaması için de bizler e, Sayın İl Müdürümüzle beraber bu protokol kapsamında ilimizdeki tarım meslek lisemizin e, işlevini en üst kapasitede çalıştırmak için elimizden geleni yapacağız inşallah. Yine e, iki bin yirmi üç e, hükümetimizin hedeflerinde, vizyonunda e, insan nitelikli insan gücü ve e, insanların e, bu iş gücü karşılığındaki emeklerinin karşılanması için tarım sektörünün önemi bir kere daha vurgulanmıştır. Biz de bu vurgulamadan yola çıkarak ilimizde tarımla ilgili yapılması gereken tüm faaliyetleri Sayın Müdürümle yapacağız. Tabii bakanlığımızın almış olduğu, bu yapmış olduğu protokol kapsamında Tarım İl Müdürlüğü'yle ortak bir çalışma yürüteceğiz. Bu ortak çalışmamızda okul yöneticisi ve öğretmenlerin teknik ve mesleki yönden her iki bakanlığın mevzuatı çerçevesinde belirleyeceğiz. Yani okulun idarecilerini ve öğretmenlerini Tarım İl Müdürlüğümüz ve Milli Eğitim Müdürlüğümüzün ortak kanaatiyle belirleyip görevlendireceğiz. Yine okullarımızda yabancı dil ağırlıklı olarak öğretim programları Ve yüz yüze dijital eğitim materyallerinin belirlenmesini de Sayın Müdürümüzden beraber yapacağız. Alan derslerinde Tarım ve Orman Bakanlığı eğiticilerin görev almalarını sağlayacağız. Yani işte tarla bölümü, laboratuvar veya hayvan sağlığı bölümünde kendi öğretmenlerimizin yanında Tarım İl Müdürlüğümüzün de teknik elemanlarından destek alıp dersleri o şekilde işleyeceğiz. Yine alan öğretmenlerinin ortaklaşa belirleyecek takvim ve programlara göre Tarım ve Orman Bakanlığı'nın belirlediği atölye ve laboratuvarlarda, eğitim merkezlerinde, araştırma enstitülerinde ve arazilerde öğrencilerimizle beraber e, uygulamalı eğitim yapacağız arkadaşlar. Yine alandan mezun öğrencilerin tarım sektöründe istihdamı için ortak proje ve çalışmalar yapacağız. Yine alan öğrencilerin işletmelerde meslek eğitimi, staj uygulamalarını bütçe olanakları doğrultusunda Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı kurum ve kuruluşlarda yapmalarını sağlayacağız. Yani bu okulumuzda okuyan öğrencilerimizin stajlarını Tarım ve Orman Bakanlığımızın ilimizdeki tesislerinde, işte Tarım İl Müdürlükleri, işte TİGEM veya işte Toprak Mahsulleri gibi yerlerinde, işletmelerinde bu çocuklarımızın stajlarını yapacağız.
Ee, Sayın Milli Eğitim Bakanımızla Tarım Orman Bakanlığımız tarafından tarım meslek liselerinin aktif hale getirilmesi ve e, uzman konusunda eğitim almış nitelikli elemanlarla eğitilmesi noktasında bir protokol imzalandı. Bu protokol dahilinde gençlerimizi e, tarıma yönlendirmeyi, tarıma sevdirmeyi, uzman ellerin konusunda eğitim almış nitelikli elemanların tarım sektöründe istihdamını çok önemsiyoruz. Biz Tarım ve Orman Bakanlığı olarak hayatın merkezinde tarımı, tarımın merkezinde de gençlerimizi görüyoruz. Bu vesileyle de ilimizde bir tarım meslek lisesi var. Biz de il müdürümüzle birlikte hem bitkisel üretim noktasında, hem hayvansal üretim noktasında, hem su ürünleri, hem örtü altı ve değişik meyvecilik, sebzecilik konularında, yenilikler noktasında, kısıtlı olan su kaynaklarımızın düzenli kullanılması noktasında, çeşit geliştirilmesi noktasında, ilimizin tarımsal potansiyelini değerlendirme noktasında tüm gençlerimizi, lise çağındaki tüm gençlerimizi teorikte Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki öğretmenlerimizle, pratikte biz sahadaki veteriner hekimlerimiz, işletmelerimizin ihtiyaç duyduğu nitelikli konusunda eğitimli uzman ellerimizi tarım sektöründe istihdam etmek istiyoruz. Bu vesileyle de il müdürümüzle birlikte çok iyi bir, düzenli bir işbirliği içerisinde gençlerimizi eğitmeye çalışacağız. Yapılan bu protokolün ilimize, ülkemize ve gençlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum.